Merhabalar, L G S Fen Bilimleri dersi için basınç konusuyla ilgili bir soruya bakacağız. Katı basıncı ile ilgili bir soru sorulmuş. Önce bir tane hipotez verilmiş. Demiş ki katılarda basınç yüzey alanı ile ters orantılıdır. Bu hipotezi test etmek isteyen Yusuf aşağıdaki tuğlaları aynı yükseklikten kum zemine bırakıyor ve Yusuf hangi tuğlaları seçerse kurduğu hipotez doğruluğunu destekler. Şimdi katılarda basınç yüzey alanıyla ters orantılıdır ne demek? Şimdi basıncın katı basıncının formülüne P dersek P eşittir F bölü S. S burada yüzey alanı diyebiliriz. F burada kuvvet veya bir kuvvet yoksa cismin ağırlığı, P de burada basınç oluyor. Şimdi buradaki yüzey alanı ile ters orantılı, yani basınç ve yüzey alanını inceleyecek. Bunların ikisindeki, ikisinin arasındaki ilişkiyi arıyor. Demek ki burada Yusuf'un kuvvet veya ağırlıkla ilgili bir şey yapması gerekmiyor. O zaman bu hipotezi doğrulaması için bu beş tuğladan iki tane seçecek. Bakın şıklar ikili. iki tane seçecek. Bu iki tuğlanın da ağırlıkları aynı olması gerekiyor. Çünkü sadece basınç ve yüzey alanı arasındaki ilişkiyi inceliyor. Bakalım neler var. Şurada üç G, bakın başka bir üç G yok. O zaman bunu direkt eledim. Bununla hiçbir şeyi şu an kıyaslayamam. Bakın burada iki G var. Burada da iki G var. Şurada G var. Burada da G var. Şimdi iki G'lere baktığım zaman bunların bakın yüzey alanları iki S. Ağırlıkları tamam. Ağırlıkları aynı. Onu başta arıyordum. Fakat yüzey alanları aynı. Ben yüzey alanlarının zaten ters orantılı olduğunu bulmak istiyorum. Bu aynı yüzey alanlarıyla bir işlem yapamam. O zaman ne kalıyor? G'ler kalıyor. Onları da şöyle yapalım. Cevap evet bir ve beş. İşaretleyelim şurada. Ee, şununla da şöyle açıklayabiliriz. Burası S. Bakın burası iki S. Ağırlıkları aynı. Şimdi ağırlıkları aynı olacak. Şuradaki kuma düşecek. S'in basıncı e, burada yüzey alanı az olduğu için ne olacak? Kuvvet artacak. Yani yüzey alanı az, kuvvet fazla. O zaman ne olacak? Daha derine batacak. E, beş numaraya bakalım. beş numarada da yüzey alanı fazla. Bu sefer ne olacak? Kuvvet az olacak. Yani basınç az olacak. Özür dilerim. Şunlar basınç. F'ler basınç. Şuradaki F'ler basınç olacak. Basınçlar burada ilkinde fazla olacak. İkincisinde az olacak. O zaman bu daha az kuma gömülecek. Daha fazla kuma gömülen burada birinci tuğla olacak. Bu yüzden cevabımız bir ve beş Denizli diyebiliriz.